Tepkime verimi ile ilgili kavrama testindeyiz. beş sorumuz var. İlk soruda met-, e, propan gazın yanma tepkimesi verilmiş. sekiz mol propan gazı yeterince oksijenle yandığında on sekiz mol karbondioksit gazı oluşuyor bilgisi var. Şimdi normalde ben buraya sekiz mol alsam bire sekiz verirsek üçe sekizin üç katı olan yirmi dört mol vermemiz lazım. Şimdi yüzde yüz verimli olsaydı bu tepkime yüzde yüzde yirmi dört olması lazımdı. Peki yüzde kaç olmuş ki on sekiz oluşmuş dersek buradan on sekiz bölü yirmi dört çarpı yüz dersek şurayı altıya bölersek üç, altıya bölersek dört, dört ile yüzü sadeleştirdiğimde yirmi beş, üç kere yirmi beş yetmiş beş. Yani tepkime verimimiz yüzde yetmiş beştir. İkinci öncülü burada doğruluyorum. Tepkimeyle kullanılan oksijen gazının hacmi normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre gelir mi? Gelmeyecektir. altı virgül yetmiş iki litre çok küçük bir sayı. sıfır nokta üç mol yapıyor. Yine de hesaplayalım. sekiz molün hani tamamı tepkimeye girmiyor burada. Ya da nasıl söyleyeyim işte yüzde yetmiş beşi tepkimeye giriyorsa şöyle düşünelim. sekizin üç bölü dört katı ne yapar? iki kere üç altı mol yapacak. O zaman tepkime altı mol üzerinden yürüyor demektir. E, altı mole karşılık birin, birin altı katı ise beşin altı katı otuz mol oksijen gazı gerekir. otuz mol oksijen gazı demek de altı yüz yetmiş iki litre yapar. Yani iki yüz yirmi iki virgül dördün otuz katı altı yüz yetmiş iki litre yapacaktır. Birinci öncül hatalı oluyor. iki mol C üç H sekiz gazı artar mı? Evet. sekiz mol vardı. altı molünü kullandık. O zaman iki molü artacaktır. Doğru cevap E seçeneği olur. İkinci soruya geldiğimizde kapalı sabit basınçlı bir kapta altmış litre azot dioksit gazının bir kısmı diazot tetraoksit gazına dönüşüyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, diazot tetrok, azot dioksitten diazot tetraoksitin oluşumu tepkimesi bu şekilde. Başlangıcı altmış litre vermiş. Ee, son durumda kap hacminin kırk beş litre olduğu gözlenmiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. altmış litreden e, ne kadar giriyor? Mesela iki V kadar girip de buradan V kadar oluşması gerekir. O zaman ne olur? altmış eksi iki V. Çünkü yüzde yüz verimli olmadığı belli. Çünkü bunu da nereden anladım? Şöyle söyleyeyim. altmışın tamamı tepkimeye girseydi tamamı bitecek ve otuz litre diazot tetraoksit oluşacaktı. O zaman kap hacmi otuz litre olması lazım. Ama kırk beş litre olduğuna göre tamamı bitmemiş. Burada da V litre oluşacak. Bunların toplamı kırk beş litre yapacak. O zaman ne oluyor? altmış eksi V eşittir kırk beş. Buradan V değeri on beş litre olarak karşımıza gelir. Tepkimenin verimine bakarsak iki V kadar gireceği için otuz litresi giriyor. Yani altmış litrenin otuz litresi tepkimeye girerse altmışın yarısı girdiği için tepkime verimi yüzde elli olacaktır. Kapta toplam kütle korunmuş mudur? Her zaman toplam kütle korunur. Bu değişmez çünkü kap kapalı zaten. Harcanan gazın oluşan gazın hacmine oranı. Harcanan gaz otuz litre, oluşan gaz ise on beş litre. O zaman bunların oranı harcanan gazın oluşan gazı oranı iki bölü bir olacaktır. bir bölü iki değil. Bu ifade hatalı. Doğru cevap C seçeneği olur.
üçe geldiğimizde dört mol etil alkol sıvısının altı mol oksijen gazıyla yakılması sonucunda bir miktar karbondioksit gazı su oluşuyor. Tamam, tepkimeyi yazalım. C iki H beş O H artı O iki eşittir karbondioksit artı su. Karbon sayısı iki olduğu için karbondioksit iki, hidrojen altı olduğu için su sayısı üç mol. Ee, oksijene bakalım. dört üç daha yedi. Biri burada. O zaman üç mol de oksijen olacak. Şimdi buna göre bana ne vermiş başlangıçta? dört mol etil alkol, altı mol oksijen gazı verilmiş başlangıçta. Tepkimenin verimi yüzde elli olacakmış. Bak burada şöyle bir şey yapacağız. yüzde yüz olsa kim tükenir? Önce bir bunu bulalım. Mesela etil alkolün tamamı tükenir mi? Yani bundan ben dört mol tepkimeye koysam birin dört katı, üçün dört katı on iki mol oksijen gazına ihtiyacım var. Oksijen gazı altı mol olduğu için demek ki burada etil alkol bitmiyor. Oksijen bitecek. Yani altı mole üçe iki, yani iki katı altı mol, iki katı iki mol girmesi lazım. Tepkime verimi yüzde yüz olsa bu olur. Ama bana ne diyor? Tepkime yüzde elli verimli olsun diyor. O zaman şunu söylüyorum. altının yüzde ellisi ne yapar? üç mol. O zaman tepkimeyi şimdi yapıyorum. üç mol oksijen gazı girecek. Bir katı bir katı girdiği için bir mol etil alkol harcanacak. iki mol karbondioksit, üç mol de su oluşacak. Şimdi tepkimede çizgimizi çektiğimizde üç mol etil alkol artar. üç mol oksijen artar. iki mol karbondioksit, üç mol de su oluşur. Bak hepsi tepkime ortamında var. Zaten tükenen madde olmayacak. Verim yüzde elli olduğu için. Harcanan etil alkol kırk altı gram olur mu? Harcanan kısmı bir mol. bir molde kırk altı olduğuna göre kırk altı gram cevabı doğrudur. Normal koşullarda kırk dört virgül sekiz litre karbondioksit gazı oluşur mu? E, iki mol karbondioksit gazı oluşuyor. iki de yirmi iki virgül dördün çarpımı kırk dört virgül sekiz olduğu için bu da doğru. Oluşan su miktarına bakarsak üç mol su oluşuyor. üç mol su üç çarpı on sekizden elli dört gram yapacaktır. Bana yetmiş iki gram demiş. Bu ifade hatalı. Etil alkolün yüzde yetmiş beşi tepkimeye girmeden kalır mı? E dörtte üç tepkimede girmeden kalıyorsa dördün yüzde kaçı üç yapar dersek buradan yüzde yetmiş beşi buluruz. Doğrudur. Tepkime sonunda on bir mol madde var mıdır? üç, üç, altı, iki daha sekiz, üç daha on bir mol madde var. O halde doğru cevap C seçeneği oluyor. Dördüncü soruya gelirsek potasyum süperoksit K O iki. Burada oksijen eksi bir bölü iki e, mertebesinde ilginç bir bileşik. Hani karşına aslında şunu söyleyeyim. Biraz hani üst düzey bilgi vereyim sana burada. Potasyum aktifliği yüksek ve yarıçapı çok yüksek, büyük bir e, metal olduğu için, hani bir A'daki dördüncü periyot elementi olduğu için doğada daha çok süperoksitleri halinde bulunur. Oksitleri ve peroksitleri pek yaygın değildir. Dolayısıyla K O iki çok yaygınca bulunan bir oksittir aslında, potasyuma ait. Potasyum süperoksit bu kapalı kap içerisinde su ile tepkimeye girmesinden katı potasyum hidroksit ile oksijen gazı oluşuyor. O zaman şöyle tepkime yazalım. Potasyum süperoksit artı su Eşittir potasyum hidroksit artı oksijen gazı. Peki harcanana bakalım. Süperoksit dört molden sıfır nokta sekiz mole düşüyor. O zaman harcanan miktarı mol sayısı olarak üç nokta iki mol. Ee, şeye bakarsak, suya bakarsak dört molden iki nokta dört mole düşüyor. O zaman harcanan miktar burada iki, e, bir nokta altı mol. iki nokta dört değil, hata yaptık. bir nokta altı mol. E, potasyum hidroksite bakalım. üç nokta iki mol oluşmuş. Oksijen ise iki nokta dört mol oluşmuş. Şimdi kendim tepkime işlemeye kalktığımda ne olur? Potasyumlar eşit şu haliyle. Oksijene bakarsak e, şurada hidrojen sayımız bozuk. Şuraya iki ile çarparsak hidrojene işlemiş oluruz su için. E, potasyum iki olduğu için şurayı da iki ile çarpalım. Şimdi oksijen bu solda dört. Bir daha beş tane oksijen var. Sağda iki tane var. O zaman şuraya üç bölü iki diyeceğiz. Hepsini tam sayı yapmak istersek o zaman şöyle yapalım. Hepsini iki ile çarparsak şurası dört. Şurası iki. Pardon dört. E, burası da dört. Şurası da üç olur. Şu anda tepkimem eşit mi? Eşit, evet. Şu haliyle sekiz, iki daha on, dört, altı daha on. Evet, tepkimemizin katsayıları bunlar. Şimdi tepkimenin verimi yüzde kaçtır? Şimdi burada başlangıçta ne vermiş bana? Suyun ve potasyum süperoksidin mol sayılarını dörder mol vermiş. Yani kendim hesap yapayım şimdi ben. Hiç orayı görmüyorum sanki. dört mole dört mol verse bunlar olmasa şuraya göre yaptığımda. Şimdi dördün tamamını tüketsek. Buradan iki mol girer. Buradan dört mol oluşur. Buradan da üç mol oluşur diyeceğim. Dolayısıyla burada süperoksit bitecek. iki mol su artacak idi. Şimdi ne oldu? Tepkimede dört mol potasyum süperoksit girmesi yerine üç nokta iki mol süperoksit girdi. Yani tamamı harcanmadı. O zaman şöyle diyeceğim. dördün yüzde kaçı üç nokta iki yapar? Buradan hesabımız yüzde seksen olarak hesaplanır. Doğru cevap D seçeneği olur. Evet, bu soruyla birlikte ünitemizi komple bitirmiş oluyorsun. Şimdi kimyasal hesaplamalar bölümüne ait, tepkime ve hesaplamalar bölümüne ait bir özet konumuz var. Ee, özet konusundan sonra da pizza sorusundan sonra e, seri sorularımız gelecek. Özet kısmında tekrar görüşmek üzere. Beşinci soruya geldiğimizde sanayide asetilen gazı kireç taşından başlanarak elde ediliyor. Burada bir zincir tepkime var. Kalsiyum karbonat kireç taşından kalsiyum oksit karbondioksit oluşuyor. Kalsiyum oksit e, kok kömürü dediğimiz karbonla tepkimeye girip karpit oluşuyor. Karpit de su buharıyla ya da suyla tepkimeye girip asetilen gazını oluşturuyor. Bu bir zincir tepkime. E, dolayısıyla burada e, bir mol kalsiyum karbonattan bir mol kalsiyum oksit, bir mol kalsiyum oksitten bir mol karpit, bir mol karpitten de bir mol asetilen gazı oluşuyor. Dolayısıyla stokiyometrik oranlara bakarsak bire bir olduğunu görüyoruz. Bu tepkimelere göre yüzde seksen saflıkta beş yüz gram kalsiyum karbonat katısı yüzde yetmiş beş verimle Kaç litre asetilen gazı elde edilebilir? Şimdi şöyle yapacağız. Kolay bir soru. beş yüz gramın yüzde seksenini aldık. Çünkü bu saf hali. yüzde seksenini alırsak elimizde dört yüz gram kalsiyum karbonat var. dört yüz gram kalsiyum karbonatın da yüzde yetmiş beş verimle tepkimeye girecek. Yani tamamı girmiyor. dört yüzün de yüzde yetmiş beşini hesaplarsak buradan üç yüz gram kalsiyum karbonat saf olarak tam verimle tepkimeye girecek demektir. Peki üç yüz gram kalsiyum karbonat ne kadar? Kalsiyum karbonatın mol kütlesi yüz. üç yüzü yüze böldük. O zaman üç mol kalsiyum karbonat tepkimeye girecek. Az önce ne dedim ben sana? Stokiyometrik oran hep bire bir. Bak dikkat et. üç mol kalsiyum karbonattan üç mol kalsiyum oksit, üç mol kalsiyum oksitten üç mol karpit, üç mol karpitten de üç mol asetilen gazı elde edilir. O zaman üç mol asetilen gazı yirmi iki virgül dört ile çarpılırsa altmış yedi virgül iki litre olarak hesaplanır. Doğru cevap D seçeneği olur. Bu soruyla birlikte tepkime verimi ve onunla birlikte tüm ünitemizi bitirmiş oluyorsun. Şimdi kimyasal hesaplamalar bölümü ile ilgili bir özet kısmımız var. Özet kısmına tekrar görüşmek üzere.